Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ünlülerimizden olan Burak Özçivit ve güzeller güzeli eşi Fahriye Evcen'le beraber dün akşam A V M'de görüntülendiler. Evet arkadaşlar, gazeteciler tarafından, e, kameralara yansıyan güzel çiftimizden muhteşem röportaj aldık. Röportaj sırasında Burak Özçivit ve Fahriye Evcen ikisi yalnızdı. Karan bebek gelmemişti. Ve Fahriye Evcen söylemiş ki biz, e, Karan'a güzel elbiseler almaya çıktık. Ve alışveriş merkezinden, e, doğruca evlerine gittiler. Evet arkadaşlar, artık Karan bebek büyüdü ve ona güzel giysiler gerek. Muhteşem çiftimizden muhteşem tatil fotoğrafları gelmekte devam ediyor. Biz de sizler için en güzel fotoğrafları sunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar, sağlıcakla kalın.